otuz altı yıl önce İstanbul Üniversitesi'nde burada arkadaşlarımız öldüğünde hepimiz buradaydık. Olaydan çok kısa bir süre sonra buraya geldik. Aradan otuz altı yıl geçti.
Abi bir dakika bekle.
Ama bazı şeyler hiç değişmedi. Hala insanlar ölüyor.
Bülent abi.
Hala insanlar ölüyor. Hala gençlerimiz sokaklarda vuruluyor. Hala otuz altı yıl önce olduğu gibi her şey devam ediyor. İsterdik ki bunların hepsi değişmiş olsun. İsterdik ki o zamanki kötü anılar sadece kötü bir anı olarak hatıramızda kalsın. Fakat insanlar ölmeden, insanlar eziyet çekmeden, insanlar zulme olmadan dünya değişmiyor. Maalesef değişmiyor. Ama eminiz ki güzel günler göreceğiz Nazım'ın dediği gibi arkadaşlar. Hepimizin tekrardan başı sağ olsun ve mücadelemiz göğe doğru yükselsin. Gene Beyazıt Camii bize bakıyor. Bakırcılar Çarşısı'nın kapısında gene bekleyenler var. Gene de Beyazıt Meydanı'nda arkadaşlarımızın anıları var. Karşımızda Beyazıt Camii, yan tarafta Bakırcılar Çarşısı, öbür tarafta İstanbul Üniversitesi'nin ana kapısı. Bunların hepsi duruyor. Biz de bir gün gideceğiz ama bunlar gene duracaklar ve hatıralar yaşayacaktır. Yaşasın sosyalizm.